Herkese iyi günler. Lise arası 19 Mayıs Gençlik Turnuvası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir tarafta bizi Tavuk Sote ağırlarken bir tarafta da Dream Team ağırlıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Ve ilk roundu burada Dream Team kazanmış kedinin aldığı Clash'la beraber.
Merhabalar. Şu an Talas Gençlik Merkezi'nde 19 Mayıs münasebetiyle değil mi düzenlenen Valorant e-spor turnuvasındayız.
Evet. Biz Talas İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak geçen yıl Talas genelinde düzenlediğimiz turnuvayı çok yoğun talep olduğu için il genelinde düzenlemeye karar verdik. Gençlik Merkezi ile birlikte düzenlediğimiz turnuvaya 60 takım, 450'ye yakında öğrenci katıldı. Bizim amacımız aslında şu, bu öğrencilerimiz bu işi evlerinde yapıyor ya da dışarıda eski internet kafe dediğimiz tabiri caizse e-spor merkezleri açılıyor paralı, oralarda yapıyorlar. Ama bunu kontrolsüz bir şekilde yapıyorlar. Bizim amacımız gençlerimizi bu şekilde kontrollü, bu sporu kontrollü yapılan merkezlere tanıştırmak. Mesela biz 5 gün içinde bu salonu 450 öğrencimize tanıtmış olacağız. Ve tamamen bu iş öğrenciler buraya gidip gelme fırsatları da olacak, kullanabilecekler. Kontrollü bir şekilde bu işi yapmak istiyoruz biz. Hani zararlı olabilecek bir işi kontrollü bir şekilde faydalı bir şeye çevirmek istiyoruz. 19 Mayıs e-spor gençlik turnuvamız ismi 19 Mayıs'a özel. Hani farklı açılardan yapalım istedik biz. Hani sporun bu alanını da tanıtmak istedik.
Evet.
Kayseri geneli tanıttık. Amacımıza ulaştık.
Gençler arasında çok popüler artık e-spor ve bilgisayar oyunları.
Kesinlikle.
Buna da kayıtsız kalmak çok doğru mudur?
Ya bu iş olacak. Hani gençlerimiz bu alana yönelmiş. E-sporda zaten şu an milli takım düzeyinde lisanslı sporcular var. Gençlik İl Spor Gençlik Bakanlığı bu alanda çeşitli yayınlar yayınladı. Yani bu alanın hani zararından çok faydalarının olduğunu belirten yayınlar yayınladı. Biz kısmi olarak hani amacımıza ulaştık. Öğrencilerimizi bu alanla tanıştırdık. Bir şekilde turnuvamız çarşamba günü bitecek. Final turlarını yaparak bitireceğiz.
Arkadaşlar argo ve küfür kelime istemiyoruz. Toksik ve tilt davranış istemiyoruz. Onun dışında bu oyun içinde yapılan hareketler, t-bag tarzı gibi hareketler olmasın. Onun dışında map banlardan bahsedeceğim. Güncel harita havuzu oynanacak. Şu an Ranked'da oynanan harita havuzu neyse biz de onu varsayıyoruz. Saldırıda bir, savunmada bir. Toplam 2 mola hakkınız var. Kullanabilirsiniz. Yasak değil. Erişim var. Onun dışında teknik pause. Herhangi birinizin monitörü, kulaklığı, herhangi bir ekipmanı İşlevsiz hale gelir, zarar görür bilmiyorum. Bana haber verin, ben buradayım. Oyunu durdururuz, ilgileniriz. Tamamdır değil mi? Onun dışında map banlama şöyle olacak. A takımı, B takımı şeklinde 7 map'imiz var. 3 A takımı, 3 B takımı banlıyor. Son kalan map'i oynayacağız. O da şöyle olacak. Hani 3-3 banlayacağız ama bir sıralaması olduğu için B takımı haritayı belirliyor, A takımı taraf belirliyor gibi şey oluyor, matematiği oluyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi 30 saniye süre vereceğim size.
Çınar Bey kimdir? Yarı zamanlı üniversite öğrencisi, yarı zamanlı spiker, yarı zamanlı da bir oyuncu topluluğunun müdürü, başkanı diyebilirsiniz. Burada arkadaşları görüyorsunuz zaten. Şu anda heyecanlı bir turnuvadalar kendisi. Ben onları tam şuradaki bilgisayardan yönetiyor olacağım. Aynı zamanda spikerlik yaparak isimlerini söyleyerek sunuyor olacağım. Yani e-spor denince sadece aklınıza oyun oynamak gelmesin. Burada sunuculuk vardır, casterlık, yani sizin bildiğiniz tabirle spikerlik vardır. Ayrıyeten koçluk vardır. Yani her takımın kendi koçu var. Burada sadece 5 oyuncu olarak görmeyin. Bizim koçumuz da az önce buralardaydı zaten. Onları da görmüşsünüzdür. Yani heyecanlı bir nasıl desem mekan var şu an burada. 19 Mayıs'ı kutlayacağız gençlerimizle beraber. Lise arası turnuvamızla beraberiz. Eğer izlemek isterseniz finale herkes davet sanırsam. Hocam öyle demiş sanırım. Evet değil mi? Aynen. Şu an sadece yarışan takımların seyircileri burada olabiliyor ama finale hepiniz davetlisiniz. Çok teşekkürler. Ben Adem Burak Çınar.
Buyurun.
Namı diğer Caster Çınar Bey diyelim. Bu Sote takımı B main tarafında dizilmiş durumda. Sanırsam bir execute oyun gelecek ama setuplarıyla beraber Tornado, yani B-side tarafında onu bekliyor olacak. Kamerası da var Tornado'nun. Bir entry girişim var. Mid'e wall geldi bile. Evet, Cypher, Reyna ve Sky şu anda B'ye doğru ilerliyor. Tornado backside'a, yani site'ı terk ettiler ama A'dan herhangi bir info gelmemişti. B main tarafına 5 tane oyuncu kırmızı takımdan şu anda toplanmış durumda.
Bilgisayar oyunu oynamak neden bu kadar eğlenceli geliyor? Yani ne hissettiriyor bu bilgisayar oyunu oynarken? Paylaşabilir misin? İfade edebileceğini düşünüyorum.
Evet. Beni böyle sanki bu dünyanın kötülüklerinden kurtarıyormuş gibi hissediyorum. Sanki böyle eğlenceli bir vakit geçiriyormuşum gibi hissediyorum ki öyle de zaten.
Yani şu an diyorsun ben birey olarak kızdığım, beni rahatsız eden, dünyada ya da ülkemizde hayatta ne varsa öfke duyduğum, bu sanal dünyada bu oyun sayesinde bunu dışarı çıkartıyorum ve bu beni rahatlatıyor diyorsun.
Evet. Evet. Evet, kesinlikle.
Peki ne kadar vakit ayırıyorsun günde oyuna?
Ya tatillerde 5 saate kadar çıktığı oluyor bazen.
Hı hı.
Onun dışında 2 saat falan.
Her gün düzenli oynuyorsun ama.
Evet.
Peki hani online farklı turnuvalara da katılıyor musun?
Valorant'ın kendi içinde bir tane turnuva modu oluyordu. Ona katılıyordum bazen. Onun dışında çok katıldığım olmuyor. Genelde onun içindeki rekabete giriyorum ben.
Peki böyle bir ortamda daha önce hiç bulundun, böyle bir turnuvaya da yarışmada oldun mu?
Evet, geçen senelerde katılmıştım yine e-spor turnuvasına. Onun dışında bir daha katılmadım.
Hı hı.
Peki Koray, sen katıldın mı böyle bir ortamda, böyle sanal ya da online olmayan, gerçekten rakiplerinle de bir araya gelip onları görebileceğin bir ortamda bir sanal oyun turnuvasına katıldın mı?
Yani henüz katılmadım. İlk oluyor bu.
İlk oluyor.
Ama arkadaşlar arasında çok fazla olmuşluğu var. Hani sanal ortamda sadece.
Sanal ortamda. Peki aynı Ayşenur'a sorduğum soruyu sana da sormak istiyorum. Bir genç olarak sanal oyun, bilgisayar oyunu oynarken ne hissediyorsun? Neden bu kadar keyif veriyor sana?
Dertleri, sıkıntıları bir sürede olsa bir nebze unutmamızı sağlıyor. Bu yüzden oyun oynuyoruz. Ve bu bağımlılık da olsa, sadece eğlence için de olsa çok büyük bir mutluluk veriyor.
Peki senin ne kadar vaktini alıyor günlük ya da haftalık ortalama?
Yani boş vaktim oldukça tamamını oyun için değerlendiriyorum.
Anladım. Sadece CSGO 2 mi demiştin?
Evet.
Başka var mı oyunlarda ya da onda sen de farklı turnuvalara katılıyorsun? Ne durumdasın? Nasıl ifade edilir? Biraz aramızda kuşak farkı var. O da şu an <laughs> ortaya çıkıyor aslında ama bilmeyenler için nasıl anlatırsın bu dünyayı? E-sporcu olmak ne demek aslında?
Biz e-sporcu sayılmayız. Sadece işte oyun oynayan, eğlenmeye çalışan bir tayfayız.
Hı hı. Tamam.
E-sporu da takip ettiğim şey.
Evet. Bilgin olduğuna eminim.
Eğlenceli olduğu için evet. <laughs>
Nedir e-sporcu kime denir?
Ya e-sporcu oyunu profesyonel olarak oynayan ve bu işten para kazananlara sadece deniyor.
Hı hı. Peki bu oyuncunun profesyonelliği neye göre belirleniyor? Neye göre ölçülüyor?
Oyun içindeki ranklara göre değerlendiriyor aslında.
Ranklara göre.
Evet, rekabet dayalı oyunlara girdiğimiz zaman rankımız açılıyor. Ona göre de değerlendiriliyor.
Bu maddi getirisi de olan bir
Evet.
iş mi diyelim? Nasıl ifade edelim?
İşe de çevrilebilir diyelim.
İş olarak yapanlar da var. Çok ünlü isimler var. Senin var mı böyle bir hayalin?
Ben zaten yapıyorum. Bazen hesap kasıyorum ranklarını. Onları arkadaşlarıma geri satıyorum falan. Yapıyorum ara sıra, evet.
Öyle mi? O zaman Valorant alemindeki ismin, kullanıcı adın, seni takip ya da belki seninle kapışmak isteyenler için onu da söyle.
His Sage nickim. Kodum da 1.78. Eğer ki katılmak isterseniz benimle rekabet dayalı oyunlara gelebilirsiniz.